İyi günler. PM TV televizyon izleyicileri, yine gündem haberlerle birlikteyiz.
Bizlere bu ürünlerin dünyaya tanıtımında destek olacak. Şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra destek olmaya devam edecek ve birlikte çok güzel bir, bizim çok hoşumuza giden bir reklam filmi hazırladık. Onun da ilk gösterimini bugün sizlerle beraber yapıyor olacağız. Hepimiz kahvaltılarımızı yaptık, yapmaya devam edebilirsiniz. Ben yavaş yavaş sizlere bu ürünleri geliştirirken neler yaptığımızdan, birazcık son buluşmamızdan beri ki pandemiden önceydi, belki hatırlayanlar vardır, neredeyse 2 sene oldu. Bu yana neler olduğundan, firmamızda ne gelişmeler olduğundan bahsedeceğim. Sonra çok değerli Ender Hocam, arı zehrinin, arı sütünün, propolisin cilt üzerine etkilerinden ve bu kremlerden ve bu serumlardan aslında beklentilerimizden ve bunların faydalarından bahsediyor olacak. En sonda da yine bugün ilk defa gösterimini yapacağımız reklam filmimiz gösterilecek. Ondan sonra da inşallah televizyonlarda bu filmleri daha fazla izliyor olacağız. Bu filmlerin de yine Ender hocamızın da katkılarıyla tüm dünyada gösterileceğini ve Anadolu arı ürünlerimizin bir dünya markası olmasına katkı vereceğini de tekrar hatırlatmak ve belirtmek isterim. Efendim, ömrüm arı ürünleriyle geçti. Yüksek lisansım balda hile ve orijin tespiti üzerine İstanbul Teknik Üniversitesi'nde tamamladım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde MBA master'ımı tamamladıktan sonra da Düzce Üniversitesi Biyoloji bölümünde de doktora çalışmamı yaptım. Bugün göreceğiniz krem ve serumların temelleri bu doktora çalışmasında atıldı. Dolayısıyla doktora çalışmamın da bir çıktısı diyebiliriz aynı zamanda. Ve aslında beni girişimciliğe iten, bugünlere getiren de aslında az çok hepiniz biliyorsunuz, oğlumda yaşadığım bir bağışıklık sistemi sorununu propolis ve arı sütüyle aşabiliyor olmamız olmuştu. Bugün geldiğimiz noktada yolculuğumuz 8 yılı
16,5 kilometre uzağa gidip 16,5 kilometre geri dönebiliyor. Yani 36-37 kilometre 33 kilometre özür dilerim, gidip sıfır hatayla müthiş bir navigasyon sistemi var. Arının çıkardığı balı, ürettiği propolisi, arının sütü, Aslan'ın bunları hepsini detaylı anlattı. Anası arının poleni, yani o arının zehri, arı ekmeği, hepsi gerçekten birer mucize ve şifa kaynağı. Bu zamana kadar bunları daha çok hep tabii ki bir tıp doktoru, uzman bir tıp doktoru olduğum için daha çok hep sağlık yönden ele aldım. Fakat öyle enteresan ki bunlar eskiden beri arı ürünleri bitkisel ürünlerle de kombine edilerek estetik olarak da çok kullanılmış. İnsanlara mesela bunu incelendiği zaman, şimdi birazdan bahsedeceğim, daha genç, daha diri, daha sağlıklı bir görünüm ve cilde sahip olmak için de oldukça iyi. Şimdi ilk önce cilt neden yaşlanıyor oradan başlayalım. Bir kere cilt neden yaşlanıyor? Zaten yaşadığımız çağda cildin yaşlanmamasına imkan yok. Çünkü ozon tabakasındaki değişiklikler sonucu oluşan özellikle ultraviyole ışınlarının iyi absorbe edilememesi, onun dışında ağır metaller, ondan sonra fazla gluten ve maya tüketmemiz. Bakın burada bile mesela çoğu şeyler hep hamur ağırlıklı, gluten ve mayalıydı. Ki öyle bir alışkanlığımız var, yoksa doymuyoruz. Özellikle kandida, bağırsaklardaki kandida, bozuk bağırsak florası, cildi iyi temizleyememe. Bayanlar burada öyle hala bazı akşamleyin bir yorgun düşüp özellikle çalışan hanımefendiler ciltteki makyajı iyi çıkartamayıp ciltteki porları, gözenekleri dolu yatabiliyorlar. Ondan sonra alkol, sigara ve özellikle çok da telaffuz edilmiyor ama maalesef ülkemizde de gittikçe artan uyuşturucu kullanımı, aşırı kimyasal ilaç kullanma, güneşe karşı kendimizi koruyamamamız, yetersiz beslenme, yani özellikle protein ve yeterince demir, yeterince işe girdiğiniz erkeklerde askerlik resimleri gibi bakın, yüz hatları özellikle 35-40 yaşından sonra aşağı düşmeye başlıyor. Ve yüz hatlarında bakıyorsunuz gözün kenarları, dudaklar, şeyler gittikçe yanak altları gıdı derken hatlarda aşağı düşme oluyor. Bu kadar botokslar, dolgular vesaire niye yapılıyor? Hatları tekrar yukarı çekmek için, yer çekimine karşı mücadele. Şimdi botoks dolguya karşı değiliz. Fakat dünyada artık yavaş yavaş böyle aşağı baktığında aşağı göremeyen yüzler, çok dolmuş elmacık kemikleri, uzaylı gibi kaşlar, ondan sonra şiş dudaklar vesaire. Bu anlayış yavaş yavaş terk ediliyor. Doğal yollarla cildi içten ve dıştan destekleme ön plana çıkıyor. Onları da anlatacağım. Yaşlanma süreci bir kere tamamen durdurulmaz. Yani ama geciktirilebilir.
Şimdi ciltte yaşlanma neden oluyor ve damar sertliğine karşı mücadele ediyor. Bir de benim çok sevdiğim bir şey, eskiden biz bal der yerdik. Belki de ballar eskiden çok daha doğaldı. Sonra bir ara televizyonda birkaç sene önce 9 liraya bal satıldı biliyorsunuz. Yani hadi şimdi 9 lira bu zamana parasıyla olsun. Hadi diyelim 25 lira olsun, 20 lira olsun. Ya mümkün değil. Bal çok zahmetli bir şey. Bal bu kadar ucuz olamaz. Yani balın belli bir değeri var. Doğru balın, kaliteli balın. Sonra da ne öğrendik ki onlar mısır şurubuymuş. Şimdi arılara özellikle sözleşmeci arılığın desteklenmesini ben çok destekliyorum. Çünkü arıya çok müdahale etmememiz lazım. Arıya karışmayalım. Arı bizden ileride bir yaratık. Çok acayip bir teknolojisi var. Neyi ne zaman ne kadar alacağını, özümseyeceğini biliyor. Şu kadarcık arıda korkunç bir teknoloji var. Ona gidiyor, görüyor. Arı sadece mor ötesiyle görüyor. Şimdi o nedenle arı balı nasıl yaptıysa aynen o şekilde tüketmek çok doğru. Yani ham bal. Yoksa bal 40-45 derecenin üstünde ısıtıldığı zaman bal niteliği değişiyor. Hatta bir takım zararlı maddeler bile böyle kavuruyorlar ya balı böyle bazen işte bir tatlı yaparken yanlış.